Adım Zehra Kart. Bu işletme bize ait. Eşimle beraber çalışıyoruz. Aşağı yukarı 70-75 baş büyük hayvanlarımız var. 30 kusur sağılımız var. Onlarla uğraşıyoruz. Sabah kalkıyoruz. İlk önce işimiz hayvanları sağmakla, yemlemekle geçiyor. Seviyorum hayvancılığı. Çocukluğumdan beri içindeyim zaten. Annem babam giller de önceden yapıyordu. Orada da yapıyordum. Ne bileyim, bir nevi içten gelen bir şey bu da. Seviyoruz yani hepimiz de. Ben daha çok seviyorum. Çocuklarımdan daha fazla ilgi hayvanlarıma ayırıyorum. İl Tarım'dan da bayağı bir destek aldık. Allah razı olsun hepsinden de. Süt sağım tankları aldık. Soğutma, yem karma, yem ezme, buzağı kulübemiz var. Sağım ünitesi kurduk. Sağım makinelerimizi de oradan aldık. Sabit sağım. Çok şükür şimdi sağımımız bayağı rahatladı. Yani böyle kadınların önü açıldıkça, destek oldukça kadınlar da bayağı bir iş yapabiliyor. Tabii istedikten sonra her şey oluyor. Eşim de destek oluyor. Eşimle bakıyoruz zaten. Hani yalnız yapılacak bir şey değil. Ben kendim zaten olan bir işi yapıyorum. Traktörümü kullanırım. Çifte gitsem çiftimi sürerim. Bütün yapmak isteyen bayan arkadaşlarımızı da tavsiye ediyorum. Yeni genç yarışan arkadaşlarımız var, gençlerimiz var. Gençlerimizi de tavsiye ediyoruz. Böyle devletimizin bize verdiği desteklerden yararlansınlar. Bizi bu imkanları veren Cumhurbaşkanımızdan teşekkür ediyoruz. Herkesten Allah razı olsun.